Merhaba arkadaşlar. Bugün slide kısmında sorun yaşayan arkadaşlar için açıklama videosu çekeceğim. Ee, şimdi ilk önce bu kısmın nasıl kullanıldığını bir anlatayım. Ee, slide atmak istediğimiz tuşu gelip seçiyoruz. Mesela B'yi seçtim. Daha sonra koordinat slide diyor. Bu koordinat slide dediğimiz şey e, slide atmak için mouse'un tıklaması gereken yer. Genelde slide'ı char'ın arka tarafında bir yere tıkladığımız zaman e, slide atma işlemini yapar. Biz de gelip koordinat slide'da char'ın arkasına düşecek şekilde şöyle biraz ekranı ortalayarak fareyi getirip C T R L'ye basıyoruz. Koordinatımızı buradan aldıktan sonra e, başlat tuşuna basabiliriz. Başlat tuşuna bastığımız zaman şöyle ben basayım. Bakın, B'ye bir kere basıyorum. Bir kere yapıyor. Eğer bunu sürekli basmak istiyorsanız, yani iyi bir slide atmak istiyorsanız biraz basılı tutmanız gerekiyor. Mesela şöyle B'ye biraz basılı tutuyorum iki saniye kadar. Ortalama bir buçuk iki saniye kadar basılı tutmanız, e, iyi bir slide için yeterlidir. Şimdi, e, bu kısımda mesela, e, slide atarken hani şöyle char ileri geri ileri geri gibi dıştan gözüküyorsa, slide atmadığını söylüyorsa arkadaşlarınız, şuradaki genel gecikme kısmını biraz daha düşürmeniz gerekiyor. Eğer bilgisayarınız yavaşsa bu sefer de, e, yani bu slide'ı atarken şöyle ne il-, bazen ileriye tıklamıyor, bazen geriye tıklamıyorsa bu durumda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani, e, bilgisayarın biraz hızlı olması gerekiyor bu özelliği kullanabilmek için. Yani orta, ortalama ve iyi bilgisayarlarda çalışır. Kötü bilgisayarlarda maalesef, e, iyi bir slide atamazsınız. E, daha sonrasında bir de şöyle bir özellik var. Ben mesela ikinci özelliğe tıkladım, saçma sapan yerlere tıklıyor. İşte slide atma yerini otomatik hesaplasın tıkladık. Şimdi onu yapan arkadaşlar buradaki kısmı genelde okumuyor. Buradaki kısımda diyor ki bu seçeneği seçtiğiniz zaman koordinat slide kısmını seçip char'ın ayaklarının bittiği yeri koordinat olarak vermeniz gerekiyor diyor. Şimdi ben bunu tıkladıktan sonra koordinat slide'a geliyorum. Bu sefer char'ın ayaklarını koordinat olarak veriyorum. Şimdi char'ın ayaklarını koordinat olarak verdiğimde benim halde sabit bir yere tıklarken şimdi buraya tıkladığımız zaman, e, fareye göre konum alacaktır. Şimdi ilk önce deneyelim. Mesela faremiz buradayken gelip buraya tıklıyor. Şöyle biraz öbür alana geçelim. Şimdi faremiz buradayken şu tarafa tıklayacak. Şu kısma tıklayacak. Fareyi buraya alıyorum. Basıyorum. Bakın.
Bu tarafa tıklamaya başladı. Yani sürekli tıkladığı yeri, arkada tıklaması gereken yeri otomatik olarak seçiyor. Ee, bu e, slide, yani normal slide işleyen serverlarda bu uçan slide'ı seçtiğiniz zaman char ilk önce şöyle T'ye basar gibi olur. Bir etrafında döner. Daha sonrasında bir anda uzar. Bu uçan slide. Bir de Lightfoot slide var. Bu slide ise öyle bir anda uçmaz. Bu çaktırmadan böyle slide atar. Ama Lightfoot hızında gidiyormuş gibi slide atar. Bunda da yine seçtiğimiz zaman koordinatı char'ın ayaklarını e, seçilmiş olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bu buna tıkladığımız zaman bakın bu sefer sol tarafa atıyor. Bu slide'da ne yapıyor? Yani diğer kullanıcılar sizi şöyle sola gidiyor gibi görüyor ama siz aslında düz gidiyorsunuz. E böylece o aradaki fark kadar slide atmış oluyorsunuz. Bakın şu şekilde. Şimdi e, bir de mesela slide çok yavaş ya da çok hızlı atmasını istiyorsanız şu kısmı kullanmanız gerekiyor. Bu kısım slide'ın ritmini ayarlar. Yani ben buraya gelip sıfır yaptığım zaman bu slide'ı çok hızlı atmaya çalışacaktır. Bakın. Bu slide'ın ritmi. Ama gelip ben burayı mesela dokuz yüz milisaniye yaparsam yani bir saniye yakın aralıklarla atmaya başlayacak. Basılı tutuyorum. Attı, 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 attı. Yani burası slide'ın ritmidir. Şu kısım ise tıklama hızı, yani bilgisayarınızın kasmasına göre e, değiştireceğiniz kısımdır. Eğer şu tıklamaları tam olarak yapmıyorsa e, burayı gecikmeyi arttırmanız gerekmektedir. Slide'ın hızı yavaş geliyorsa size bu kısmı e, azaltmanız gerekiyor. Yani bunu ne kadar azaltırsanız o kadar seri yapar. Bunu ne kadar hızlandırırsan, şey yükseltirseniz o kadar yavaş yapar. Yani bu slide'ın ritmi. Ee, daha sonra şu kısım ise slide atarken D tuşuna bassın mı? Bu bazı serverlarda işliyor, bazı serverlarda işlemiyor. Şöyle e, slide atarken e, bir D tuşuna basıyor. Server tarafında sanki işte o e, sağa gidiyormuş gibi bir e, algı yaratıyor ve sanki sağa gidiyormuş gibi gözüküyor. Eğer bunu kullanmak isterseniz bu seçeneğe tıklamanız gerekiyor.
Eğer otomatik slide atmasını istiyorsanız burayı seçmeniz gerekiyor ve şuradaki koordinat kısmında char'ın ayaklarını seçmeniz gerekiyor. Yo, ben kendi istediğim bir koordinattan slide atmak istiyorum diyorsanız bunların hepsini kaldırıp normal koordinatınızı gelip şöyle slide atacağı yere e, getirip C T R L'ye basarsınız. Sadece o noktaya tıklar. Sizin fareniz nerede olursa olsun o noktaya tıklar. Bakın B'ye basıyorum. E, tabii çok yavaş olduğu için şunu biraz hızlandıralım. B'ye basıyorum. Hep aynı yere tıklıyor. Ben faremi nereye çevirirsem çevireyim hep aynı yere tıklar. Yani bu kısımda böyle.